Değerli dostlarım, cinsellik tümüyle ruhsal bir olay olduğu halde bedende yaşanır. Cinsellikte beden önemlidir. Nasıl ki mabetlerde tütsüler yakılır, ibadet temizlik ve saygınlık içinde yapılırsa, insan nesline hayat kaynağı olan cinsellik de temizlik içinde, stresten uzak, ruhu aydınlatan bir ortamda, iyi duygular yaratan nefis kokular arasında yaşanmalıdır. Her cinsel birlikteliğe ayrı bir renk, ayrı bir coşku, ayrı bir içtenlik katılmalı. Bin kez yaşansa bile biri diğerinin tekrarı olmamalıdır. Çünkü ezbercilik, tekrar ve anılarda kalanları yaşama uygulama akıl yoluyla gerçekleşir. Ruhsallıkta hiçbir şey diğerinin tekrarı değildir. Her şey yenidir, ilktir. Tıpkı aşkın ilk günkü heyecanı gibi aşkı yaşayan insanlara ne mutlu.